Arkadaşlar merhaba. Bugün sizde nasıl Bitcoin kazanırız, nasıl kripto para kazanırız ondan bahsedeceğim. Videoyu atlamadan zıplamadan izleyin, tamam mı? Onun nasıl yapıldığını ben size göstereceğim şimdi. Şimdi arkadaşlar uygulamamızda şöyle bir şey var. Şurada mesela en başta talep etme hazır değil. Buna basıyorsunuz. Bu şöyle aşağı inelim. 20 dakikada bir buradan kazanabiliyorsunuz. Size burada puan verir. Bu puan da neye madeni para dönüşüyor? Madeni parayı kripto olarak çekiyoruz dükkan şeye, cüzdanınıza çekiyorsunuz. Şimdi 3 2 1'de sayı kepçe yapıyorsunuz. Ödül alın diyor. Eklendi. Bu kadar para kazanır şimdi. Ben burada şöyle bir şey var. Seviye atladıkça bakın. Ben 5. seviyedeyim. Seviye atladıkça size verdiği promosyon, daha doğrusu promosyon değil, bonus. Evet, bonus ödül artıyor bakın. 20 dakika demiştim ya. 20 dakikana geri saymaya başladı. 20 dakikada bir onu alıyorsunuz zaten. O var zaten. O kafadan kazanıyorsunuz. Ayrıca PTC reklamlar var. Bu PTC reklam nedir? Bu arkadaşlar sizin yaptığınız buradaki sayfada gezinme şeyleri mesela. Pencereye basıyoruz buradan. Bu Türkçe olduğu için çevirebilirsiniz bunu. Şöyle koyalım. Böyle aşağı indiniz. 40 saniye burada bekleyeceksiniz. Burada ne yapıyorsunuz? Buna basıyorsunuz. Burada doğrulanıyor diyor. Şu doğrulanıyor, tik oluyor zaten o. Olduğunda çok az bir, evet, başarılı. Aç go to window diyoruz. Burada 40 saniye bekliyoruz arkadaşlar. Buradaki amaç biz nasıl para kazanırız onu hemen bahsedeyim. Burada sayfalarda gezinerek, reklam izleyerek, işte şu sayfaya gidin, o saniye sayfada 5 saniye, 10 saniye, 20 saniye, 30 saniye bekliyoruz. Oradaki beklememizdeki amaç bizim oradaki parayı kazanmamız arkadaşlar. Oradaki parayı bu şekilde kazanıyoruz. 20 dakikada bir orada gösterdiğim şekilde o madeni parayı talep edebiliyoruz. Öyle bir güzelliği var. 20 dakika onu alıyorsunuz. Buradaki o reklamlardan gelen parayı kazanıyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında buraya continue dedik. Biz bunu yaptığımız için bitirdik yani. Continue dedik. Buradan geri çıkıyorsunuz. Bakın. Eklendi diyor. Bu yanındaki küsurat bizim kazandığımız bonus. 17.59 bonus. Daha burada aşağılarda şeyler var. 11, 12, 17.59 mesela bakın. Ne oldu? 210 madeni para oldu. Bu 2000 olduğuna çekebiliyorsunuz arkadaşlar bakın. Her sene 20 kazansınız zaten. Bir de şöyle. Her yaptığınız görevden sonra sizdeki seviye artıyor. Seviye arttıkça verdiği bonus arttığından ötürü siz 25, 30, 50 kazanıyorsunuz. Hemen şuradaki kısmı göstereyim size. Burada Bitgo Task yazıyor.
Bakın 55 size 55 tane burada ödül veriyor. Bakın 55 madeni para veriyor. Bunu 20 tane bundan yapsanız 1000 kazanıyorsunuz. Nasıl çekileceğini de göstereyim ben size hemen. Buraya geliyorsunuz. Burada aşağı kaydırın. Geri çekilmek diyor arkadaşlar bakın. Geri çekilmek diyor. Burada geri çekilmek kısmından neler var? AVAX var, Binance var, Bitcoin var, Bitcoin Cash var, Dash var. Burada gördüğünüz rakamlar size küçük gibi gelebilir. Ama bunlar dolar üzerine olduğu için ve bunların da fiyatları yüksek olduğu için size daha çok arkadaşlar para getiriyor. Mesela bakın 1000 olduğum ben bu bir DGB'yi çekebiliyorum. Doge çekebiliyorsunuz burada. Onun dışında burada neler var? Kısa bağlantılar var. Onları yapabiliyorsunuz. Burada şu an gelmiş mi? Daha gelmemiş bunlar. Burada neymiş zorluklar mesela buraya bakalım. Burada daha yok. Yönlendirmelerde kazanıyorsunuz. Nasıl oluyor? Her sizin arkadaş davet ettiğinizde orada %20 komisyon kazanıyorsunuz. %20 size bonus para verir arkadaşlar. Yani arkadaşınız mesela 1000 kazandıysa %20'si ne oluyor? 1000 yani 5'e bölümse 200 tane size buradan madeni para veriyor. 200 tane veriyor bakın arkadaşlar. 200 tane. Az değil yani. Bayağı veriyor. Burası yarışmalar demiş. Burada yarışmalar kısmına geliyoruz. Şurada parlaklığı arttırayım da. Mesela 1,5 milyon madeni var. 1,5 milyon kazandığınızda mesela bakın. Ömür boyu ne oluyor? Buradan şey oluyor mesela. Size daha fazla reklam veriyor burada. Yani yapabilmeniz için daha çok görev veriyor arkadaşlar. Burada katılmak diyor. Hesabınız en az bir aylık olması lazım diyor. İşte buradan mesela 300 bin madeni para kazan. 1800 yönlendirmesi var. 1300 yönlendirmesi var. Mesela uzun saçlı adamı diyor. Bakın bu Türk arkadaşlar. Bu Türk bu. 162 bin kazanmış. Yani 162 bin düşün ne kadar yapıyor? Şuradan hemen hesaplayalım. Buradan neredeydi? Geri çekilmek. Şuradan evet geliyoruz. Bakın. Nerede? Bu Bitcoin için tabi. Bitcoin Cash diyor. Burada evet. 165 bin. Yani şunu kopyalayalım. Burada hesap makinesine gelelim. 165 bin çarpı Ya şöyle yapalım. Tam olmadı. Şuraya geldik. Temizleyelim bir. Şimdi bu kopyalarımızı yapıştıralım. Olmadı ya. Kaç yazıyordu orada? 0 0 0 0 0 13 0.00013 çarpı 165 bin. Yani 2 tane BCH kazanıyorsunuz arkadaşlar burada. 2 BCH yani Bitcoin Cash, yani 1200 dolar para gidiyor. 1200 dolar para gidiyor arkadaşlar bakın. 2 tane 2 çarpı 145. Bunu da çarpalım. 600 kaçmış? 602 dolar şu an fiyatı. 602'de 1200 bu dolar arkadaşlar. Bunu dolar şu an kaç para? Doları şu an tanesi 45,5'tu. 45,5. Yani 58 bin lira para kazanıyor bakın. 58 bin lira. Şu an bir asgari ücretli adamın kazanacağı paranın neredeyse 3 katına denk geliyor. Yani 3 katı adam buradan para kazanıyor. Düşün bak. Bu sadece buradaki reklamları yaparak arkadaşlar. Yani az bir para değil yani. 58 bin lira çok güçlü, yüksek bir para. Bunu nasıl kazanırsınız size anlattım videoda. Bir videonun altına ben açıklama ya da şeye koyarım. Ne denir ona? O kısma koyarım. Bağlantısını. Oradan girerseniz bu görevleri kesinlikle yapın arkadaşlar. Bakın yapmazsanız kazanamazsınız. Yapmanız gerekiyor. Yapmak zorundasınız. Bunları yapacaksınız, parayı kazanacaksınız arkadaşlar. Bütün olay bu. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize çok iyi bakın. Kendinize bay bay.